Açık.
Evet, bugün Neşkom'dayım.
Görüyor musun?
Yani kızımda. Kahveler, çaylar Neşkom'da.
Kalemi fırlattı, gördün mü?
Evet. Aa.
Burası Neşkom'un evi.
O çok kuvvetli.
Sokağı. Tam dört yol ağzı. Minibüsler buradan geçiyor. Şehir içi minibüsleri.
Evet. Ben şarkımı ezberlersen sen beni gördün mü?
Çok sıcak.
Çektin mi diyor.
Fazlası. Çekiyorum anneannem, çayı çekiyorum. Sizin evi çekiyoruz burada.
Başka benim şarkımı da çek istersen.
Evet, çekelim hadi. Söyle.
Ama içeride içeride.
İçeride.
Burada olmaz mı anneanneciğim?
Burada olmaz. Nereye koyacağım?
<laughs>
Ben gerizekalı.
Aldın mı cevabını?
Güneş burası. <laughs> Bu Bulem de anneannesi gibi güneşi sevmeyi ya.
Ben gerizekalı mıyım diye.
<laughs> Ah yavrum benim, anneannem benim.
Güneş yok. Nasıl çekeceğim?
Evet anneannem içeride söyleyecek Bulem şarkıyı, anneannesi de içeride çekecek.
İçeride ezberlemen lazım onu.
Evet, içeri gireceğim, şu çayı içelim birazcık.
Ya.
Hava alalım. Bak esiyor ne güzel.
Yok. Esmiyor anneanne, sıcak.
Hı?
Sen gir içeri gir.
Sıcak anne.
Hayır.
Sen gir, ben de geleceğim yavrum. Anneannesinden ayrılmaz o çünkü.
Anneanne bu ne alaka?
Ne o?
Bunun böyle dönmesi.
Ne bileyim ben anneannem.
Normalde dönmezler böyle.
He.
Elektrik skuter gibi görünmüyor mu? Elektrik skuturu bile.
<laughs> Eski model anneanne.
Bu eski model.
Hayır, eski model değil. Elektrik skuterinin eski modeli.
He. Evet. Çay güzel olmuş Neşkom, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Annene çay kahve olsun, başka bir şeye gerek yok.
Hani orası esti mi aslında?
Esmiyor kızım burası.
Burası esiyor.
Sıcak. Güneş çok.
Yo, burası esiyor.
Güneş.
Yo, burası.
Ha, esiyor burası tamam. Bu taraf ne yapacağım?
Ya şarkımı ezberleyeceğim.
Ha, içeride tamam.
Bunlar şimdi hepsi yıkılacak mı bu binalar?
Yıkılacak anne.
Başka nereden ezberleyeyim?
Üç orta kalmış. Hadi git gir içeri.
He.
Hayır, hayır, şaka yaptım. <laughs>
Burası devlet mi almış?
Aa, özel.
Evet, özel almış.
Özel almış.
Burası askeriyeydi. Bak satıldı burası.
Evet.
Yeni binalar dikilecekmiş.
Senin ev gibi. Anneanne seni vur.
Evet anneanne. Bulem buradan gelirdi bana. Benim evim buraya yakındı ya. Eski evime.
Anneanne istersen görmeye
Şu yolun sonunda.
Bu yoldan böyle çıkardı evlatlarım bana gelirdi.
gidebilirsin. Anneanne oradan giderken evine dönüp gidebilirsin.
Ah yavrum.
Oradan gidiliyor çünkü.
Evet, anneannesinin eski evini söylüyor. Bu es.
Anneanne oradan görebilirsin giderken.
Görebilirim anneannem, görebilirim olsun.
Duydu Buğlem seni.
Duymadı. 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 Anneanne burası yıkılacak.
Evet. Çocuk parkı mı olacak burası?
Önümüz öyle diyorlardı ama.
İnşallah olur.
Bu
Oynarlar burada mucizem.
Şarkımı ezberleyeyim.
Tapuyu alamamışlar daha.
He.
Tapuyu aldıktan sonra başlayacaklarmış.
Alayım şarkımı ezberleyeyim, atayım. Anneanne yalnız
3 müteahhit ortak almış anne.
Eh. Geleceğim anneannem gel. Tamam. Bülent bana şarkı söyleyecek.
Ay dört tane.
4 tane şarkı söyleyecekmiş.
Yalnız ağaçları ne yapacaklar acaba anne?
Ay ne bileyim Neşko, bayağı da ağaç var hakikaten.
Bu tarafa doğru çam ağacı çok var.
Vallahi. Kesecekler mecbur. Bina yaparsa ne yapacak ki onlar? Günah işte, gidecek.
Çam ağacı kesmek yasak diyorlar ya.
Ne bileyim Neşko. Onun planını yapmıştır.
Çamı kökten de çıkartamazlar.
Onların planını yapmıştır. Onlar bir sürü ağaç var baksana.
Bu tarafta çok var. Bu önümüzde çok var.
He. Ya ona göre evleri yapacaklar. Ağaçları ellemeden. O da olabilir. Kesmezler herhalde. Yasaksa nasıl kesecek?
Çam ağacı bilmiyorum öyle diyorlar ama tam
Burada büfe mi vardı? O çalışıyor mu? Karşıda.
orası şey oldu.
Ne oldu?
Motor, traktör yedek parçaları. Senin çarşıya benzemez ama <laughs> yanda fırın var.
Olsun. Eski mahallemiz. Çok önceden burada otururduk ya, biz aşağıda otururduk. Eşkom burayı çok severek aldı evine. Bu mahalle eski mahallemiz bizim. Çocukluğunun geçtiği mahalle. Burada büyüttüm onları aşağıda evde. Buradan gözükmüyor da okulların yanındaydı. Ev alırsam dedi kendi mahallemden alacağım dedik. Evladıma da kısmet oldu.
Ama şimdi burada hep tanıdık insanlar var.
Evet, tanıdıklar var.
Park var.
Normal aile var, park var, okullar burada. Tam size göre.
100 metre ötede ilkokul var.
Heh.
Öteki taraf 100 metre.
Yani ben de senelerce burada oturdum ya, büyütmek için, okutmak için.
Ortaokul, lise.
En son Neşko'nun düğününü yaptık, taşındık. Sıcak sıcak esiyor.
Kulağımın arkasında çıban gibi bir şey çıkıyor.
Şimdi mi oldu?
Evet.
Stresle.
İşte bu senin bu balkon benim şimdiki oturduğum ev gibi.
Evet.
Aynı. Ama burasının bir avantajı var. Açık.
Açık.
Rüzgar alıyor.
Alıyor anne, evet.
Bak yani güneş alıyor ama biraz sonra gölge geldi mi hava alıyor.
Saat 4'te 4.30'da buradan başlıyor bir daha. Burası gölge oluyor.
Tabii.
Arka balkon da akşamları çok güzel esiyor.
Yani iki tane balkonu var Neşkom'un. Büyük büyük böyle. Hani o da güneş ama akşamüstü gölge geldi mi burası açık balkon.
Evet.
Hava alıyor yani. Ben de böyle açık balkonlara alışık olduğum için o taşındığım ev zor geliyor bana balkondan ötürü. Hava almıyor hiç balkon.
Normal bu mahallelerde bulsaydın öyle bulur.
Ben şöyle çayımı aldım mı çıktım mı böyle rüzgar esecek onu hissedeceğim.
Bak karşı taraf şimdi gölge taraf nasıl esiyor?
E bak işte evet benim öteki ev böyleydi aynen.
Karşı taraf gölge şu anda.
Saat 1.30-2'den sonra bir çıkardım ben balkona.
Evet.
Bir daha otur oturabildiğin kadar gölge yerde. Ne yapacaksın? Alışacağız, alışmaya başladık artık. Yapacak bir şey yok. Çay hoşuma gitti Neşko.
Ya.
Evet. Bir tane daha içeceğim. Nasılsa yemeklerim de var. Akşama hepsi.
Benim hiç yok şu an.
Sen de yoksa sen de gel biz de yeriz. Yapacak bir şey yok. Çorba da var, dolma da var, fasulye de var. Hatta bugün kaçamak yapacaktım. Canım kaçamak isterdi. Gelmeseydim. Yarına kaldı. Yarın yaparım artık. Çarşıdan gelen minibüsler buradan geçiyor değil mi?
Evet anne.
Ama biz giderken biraz ileriden bineceğiz.
Bu okulun oradan ya.
Buradan.
Bankamatiğin oradan.
He. Giderken şuradan bankamatiğin oradan minibüse bineceğiz.
Arka balkondan çekiyor.
Bu ne ağacı be Neşko bile?
Ne be?
Ne bunlar bile?
At kestanesi.
Şey yol ağacı mı?
Ne bileyim ben ne olduğunu. Bu uzuyor bu. Buraya kadar.
Kapat.
Şey, ne yapılıyordu bunlar kısaltmak için, ne diyorlar bu? Bir kere kısalttık bunu biz.
Tabii kapatır balkonun.
Arı çok geliyor.
Ee, Neşko bir çay alalım mı?
Olur.
Bir çay daha içeyim ben anne.
Tabii ki.
Güzel olmuş çay.
Korkarak yaptım vallahi çay dedim beğenmeyecek.
Yok be anneciğim, güzel olmuş. Eline sağlık. İşte çocuklarım bana buradan gelirdi bu yoldan. Önceki oturduğum eve hemen kıvrılırdılar. Şu kadar bir mesafe vardı. Yakındık. Şimdi ben çarşıdayım. Biraz uzaklaştık onlarla. Oğlum getirdi bıraktı. Giderken de eşimle gideceğim eve. Minibüslere bineceğiz. Bizim orada ineriz artık eve. Nerede yakın yer varsa. Bunlar da mucizemin bisikletleri.
Anne şeker.
Az koy. Az önceki gibi iyiydi. Çok koyma. He. Aynen öyle. Bir kaşık. Çay.
Şeker koymadım ki sana. Sen şekersiz mi içtin diye?
Nasıl? Hayır ben eşkom. Ben koydum o zaman. Şekersiz içer miyim? İçemeyim. Çok az koyalım. Görüyor musun kaşığı görmeyen anan kör anan kör. Anacığının göz görmeye yeter. Katarağı aldırmadan.
Ay üzüleyim mi güleyim mi artık?
<laughs> Şeker kaşığını bile zor görüyoruz artık. Güneş de var ya, güneşi de baktım mı hiç göremeyim.
Gözlüklerin yok mu yanında senin?
Yanımda ama yakın gözlüklerim.
Niye takmıyorsun? Güneş gözlüğü.
Güneşte çantamda.
Sigit vereyim mi?
Getir takayım. Video çekeyim hiç görmeyeceğim onları.
He?
Video çekeyim diye takmadım.
O zaman takma.
Kapatacağım zaten Neşko videoyu, çayımı içeyim. Hadi dedim Neşko'mun şeyini de çekeyim, yolunu da. Dışarısını da, balkonunu. Harika bir çay. Çok hoşuma gitti. Eline sağlık Neşko.
Afiyet olsun anneciğim.
Anne kız çay.
Evet.
Kahveleri içtik. Daha doğrusu ben içtim. Neşkom içemedi. Yamacı doyurdu.
Hava kesiyor gördün mü?
Evet. Bak işte bu rüzgarı hissetmem lazım.
Evet.
Bak oh. Ne kadar güzel.
İnsan rüzgarı özleyeceğini hiç tahmin etmezdim. Rüzgarı özleyeyim yani.
Anne sen beni çok...
Vallahi billahi Neşko. Rüzgar esi bayılayım artık rüzgara bile. Hasret kaldım.
Siz bana bol bol gelmeye başladınız.
<laughs> Ben normalde hiç evimden çıkmayan birisi. Devamlı benim çocuklarım gelir bana. Ben hiç çıkmazdım. Ama şimdi canım sıkıldığında dışarılara atıyorum kendimi.
Siz bana gelmeye başlayın.
Neşko'ya ben senede bir kere gelirdim. Neşkom gelirdi bana. Her gün, iki günde bir. Hemen yakın buradan kıvrılır gelirdi. Benim de canım sıkılmaz ki evimde. Balkona çıkardım, yeterdi bana. Ama şimdi canım sıkıldığı için o balkon güneş. Mecburen atıyorum kendimi böyle sokaklara, akşamları çarşıya. Gelmeyen annem bak geldi işte. Her şerde vardır bir hayır, bunda da vardır bir hayır.
Evet.
Başladım artık alışmaya eve de.
Dışarı da çıkarsın bari.
Dışarı çıkmazdım. Onun sayesinde dışarı çıkıyorum bak. Evinde son şeyleri kaldı. Bugün çıkmasaydım kırlentlerimi yıkayacaktım. Su boşaltacaktım koltuk kırlentlerini. Yapılacaklar yapıldı. İşler bitti artık. Ben burada kapatıyorum. Çayımı içiyorum Neşkom'la. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun.